Arkadaşlar. Bugün Squid Game paket açılışından dördüncü seriyi yapacağım. Bu sefer yedi ve sekizinci paketi açacağım. yedinci ve sekizinci. İlk olarak yedinci ile açmaya başlıyorum ama açmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu durdurun, hemen like atın. Ücretsiz. E şimdi abone olup like attıysanız hemen açmaya başlıyorum. Açtım. Şöyle iki tane dakşi çıktı. Böyle yapılıyor. Düşmüyor. Şöyle. Çünkü arkasında şöyle bir şey tutuyor ona. Çıkarayım. Yedinci paket bitti. Baş. Şimdi sekizinci paket. İki tane dakşi. Bir de bembeyaz böyle boyanmamış bir dakşi çıktı. Şimdi deneyeceğim. Sana git. Şimdi şöyle kamerayı da yaklaştırayım. İlk bununla başlayacağım. Hangisiydi? Ha, bunu koyuyorduk. Eş. Birazcık şişirelim. Deniyorum. Olmadı. Şimdi öbürküyle deneyelim. Şişireceğim yine. Atıyorum. Yine olmadı. Şimdi bunlarla. Olmadı. Ya ben Squid Game'e kesin gidemem ya. Katılamam ya. Çok kötüyüm çünkü. Ya. Arkadaşlar maalesef yapamadım. Paketleri de alayım. Hemen bu ikisini yerlerine yerleştireyim. Böyle.
Böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları da hemen yerleştireyim. Şöyle. Bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.